En güzel yer bura.
Evet. Samandere Şelalesi'ndeyiz. Bu. Efendim. Samandere'nin bilinmeyen yerine girdik.
Aynen.
Yanımızda Ömer Lütfi var.
Evet.
Ömer Lütfi, ne düşünüyorsun?
Şu anda çok hızlı akan bir şelalenin yanındayız.
Sıcak noktadayız.
Sıcak noktadayız burada.
Anlatacak bir şey yok. <laughs> Görüyorsunuz zaten.
Görüyorsunuz abi şöyle. ATV şeyi gibi.
<laughs> Yapamıyorum. Hadi o zaman görüşürüz.
Güzel ya.
Allah'a emanet.
Görüşürüz gençler.
Evet. Pörenli Yaylası'nda Gürgen ormanlarının içerisindeyiz. İki tane kız bulduk burada. Sanırım doğaya bırakılmışlar. Efendim kendileriyle iletişime geçmeye çalışacağız. Merhaba. Merhaba. Dilimizi biliyor musunuz? Oo, gözlüğü de. Sen de mi biliyorsun? Eyvallah. Kim bıraktı sizi buraya? Ne? Ne biçim bir babaanne bu? Yoksa babaannen mi bıraktı? Vay babaanne vay. Peki kaç zamandır buradasınız? 3 gün. Yemek yediniz mi? Ağaç yosunlarıyla mı beslendiniz? Afiyet olsun o zaman. Hemen koyunlar var efendim. Nerede? Ta orada ama ya. Olmaz ki. Tamam. Hadi bize katılın gelin. Bizim evladımız olun siz. Hadi.
Pamukkale travertenleri gibi değil mi? Pamukkale gibi değil mi? Evet Meryem, şelalenin başına geldik. İnanılmaz bir uçurum var. Buradan inemeyeceğimiz belli. Geri döneceğiz. Ama şelalenin nasıl aktığını en azından gösterebilirsek dikkat etmeliyiz. Dikkat etmeliyiz. Ayağımız kaymamalı. Gelme kızım, ayağın kaymasın. İşte böyle.
Evet, merhaba. Harmandere'deyiz. Kızımla kızım üşüyor gördüğünüz gibi. <laughs> Burada bir şelale var. O şelaleye gittik ama çok yüksekti. Tepesine çıkmışız. Şimdi aşağısına gitmek için yol arıyoruz. İnşallah aşağısına gidip aşağıdan da geleceğiz. <laughs> Görüşmek üzere. Evet, şu anda kızımla şelaleden vazgeçtik ve nehir evine geldik. Nehir evi Meren çayının üzerinde çok güzel bir tesis. Gayet hoş.
Bakın bakın, burada hem de nehirde sandalyeler de var. Orada yemek yiyeceğiz biz.
Evet, gördüğünüz gibi sandalyeler, köprüler, salıncaklar, nehir bütün gücüyle akıyor.
Anne bak, biliyor musun? Buralarda biz aşağıya baksak sulu sandalyede oturuyor. Sulu sandalyede oturuyor. Sulu sandalyede oturuyor. Biliyor musunuz? Bir de bir baksanız sulu sandalyede. Burada çok sırtı var. Buralarda hep sırtı oluyor. Ağaçlara zarar veren sırtı. Gözleme yiyoruz şu anda. Babam patatesli, ben sade yiyorum. Babam ayranı sevdi. Ben ise sevmedim. Bir yudumcuk aldım sadece.
Halbuki ayran hakiki köy ayranı.
O yüzden mi sevmedim?
Belki de.
Çok tehlikeli, çok tehlikeli.
<laughs> Lay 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 Ne güzel bir yer bulduk. Yüzüyoruz biz. Yaşasın. Evet efendim. Yine Harmankaya'dayız. Geçen gelmiştik fakat tepesine çıkmıştık. Şimdi demiştik altından çıkacağız diye, değil mi kızım? Evet. Biraz yüzdük, evet. Güzel yüzme yerleri var. Böyle dere, küçük şelalelerin aktığı yerlerde. Asıl büyük şelaleye doğru ilerliyoruz. Evet, oldukça güzel, harika bir ortamı var buranın. Hani ağaçları su öyle güzel yontmuş ki Rabbimin sanatı bambaşka oluyor tabii. Evet, şelalenin altına gelmek üzereyiz. Geldik sayılır. Hemen şurada bir birikinti daha var. Bu birikintiler yeri geliyor boyumuzu falan geçiyor. Biraz önce kızımla boyumuzu geçen yerde yüzdük. Şimdi buradan da geçelim. Evet. Dikkat etmek gerekiyor. Zira kayalar gerçekten keskin olabiliyor bazı yerlerde. Evet. Kızım. Yüzerek gel babacığım. Yüzerek gel babacığım. Ha iyi, tamam. Gel babacığım. Tut elini. Ha sen çıkarsın ya. Evet. İşte bu görüntüyü görüp de Allahu Ekber, Elhamdülillah, Subhanallah dememek mümkün mü?
Videoyu alayım mı? Video alıyorum. Ben video alıyorum senin. Videoyu alıyorum titreyerek. Titre titre video alıyorum senin. Geldim baba, ben video çekiyorum. Baba durdurayım mı? Baba kapatayım mı? Kapatayım mı? Kapatayım mı? Kapatayım mı? Kapatayım mı babam? Kapatıyorum.
Kızım Şimdi şuradan aşağıya doğru gelerek buraya kadar geldi. Oldukça başarılı bir dağ tırmanışı. Nereye basacağını çok iyi biliyor. Çok az kaldı. Evet. Bunu da başardı sayın seyirciler. Evet, yeniden merhaba. Bugün Düzce'mizin bambaşka bir yerinde, güneyinde, biraz daha güneydoğusunda Gölyaka'ya bağlı bir köydeyiz. Bakacak'tayız. Bakacak Şelalesi'ne geldik. Bugün Bakacak Şelalesi'ni gördünüz. Yine kızım ve dayısıyla çıktık bu sefer. Gördüğünüz gibi Bakacak Şelalesi çok fazla yüksekten belki akmıyor ama oldukça güzel bir görüntü veriyor. Böyle yapılmış yerler var ama bakımsızlıktan şu anda pek iyi değil. Yine de bizim gelmemiz için yeterli oldu. Şurada dayı. Meryem'e bugün maya almadık. Ama o yine de <laughs> maya olmasa da hiç kimseyi takmaz. Bu suya girer arkadaşlar. Hiç affetmez. Meryemciğim, yüz kızım. Üşüdün mü? Çıkıyoruz mu? Tamam o zaman, hadi çıkalım.
Evet efendim, merhabalar. Bugün kızımla birlikte Akçakoca Kurugöl Kanyonu'ndayız. Kurugöl Kanyonu gerçekten çok hoş bir yer. Gördüğünüz gibi kanyonu adına yaraşır bir şekilde. Kızım ilerle.
Çok tatlı.
Böyle böyle birçok yer var. <laughs>
Ay, bacağımı tuttum.
Evet, bacağınızı burkabilirsiniz. Dikkat etmeniz gerekiyor. Şöyle bir derine gir bakayım. Ne kadar derin.
Bakalım.
Evet, Düzce'mizin gizli kalmış güzelliklerini keşfetmeye devam ediyoruz. Görüşmek üzere. Evet, merhabalar. Sarıyayla Şelalesi. Sarıyayla Şelalesi dibi itibariyle yüzülmeye çok müsait. Birkaç aşamadan oluşuyor. Biz sadece son aşamayı görüyoruz. Yukarıdan beri geliyor. Ama çok zorlu bir yolculuğu var. Değer mi bilemedim yani.
Dalga yok. Evet, bugün dalgasız bir denizde kızımla birlikteyiz. Kızım telefonu kirletme. Evet. Oldukça rahat, oldukça sakin, oldukça tatlı bir denizdeyiz. Gün batmak üzere, kızıllığı yavaş yavaş ufuklara vurmaya başladı. Bu güzel, tatlı, sakin Karadeniz'i böyle bulmuşken şu anda kızım keyfini çıkartıyor.
Baba ne bekliyorsun, gelsene.
<laughs> Geliyorum kızım.
Baba espri yapayım mı?
Yap kızım. Evet, akşam olmak üzere, gün batımı, evet, gün batıyor gördüğünüz gibi. Denizde sadece bir sandal, bir de kızım, bir de şurada yüzen biri var.
Korkma korkma, gel. Gel gel, elimi tut. Uho.
Ay.
Şu derin yere gidelim kızlar.
Hayır hayır hayır.
Neden?
Çok tamam ya.
<laughs>
Ben gideceğim.
Tamam hadi. Ben de
Ne? Buradaki yansıma mı?
yansıma.
Vallahi
Hadi gir Meryem, görelim ne kadar derin.
kendi gel. Kendi gel.
Kızım yüzsene biraz şöyle. Yüz kızım.
Ama sahibi geliyor.
He?
Çiçek geliyor.
Yaprak geliyor kızım. O normal, ağaçlarla dolu burası. Yüz kızım. Git ileri. Hadi tutayım elinden hadi. Yürü.
Kendi geliyor.
Geliyorum ha. Tamam. Yüz şimdi orada. Yeniden merhaba. Bugün Düzce'nin Gölyaka ilçesine bağlı Değirmentepe köyündeyiz. Bu köyün içerisinden geçen bu çay ya da dere artık hangisi uygunsa gerçekten çok hoş bir görüntüsü var. Şöyle arada bir mesire yerleri var. Mesire yerlerinde çeşitli alanlar yapılmış. En azından köprü gibi işte masalar falan koyulmuş. Ayaklarınızı suya daldırıp mangalınızı yapıp güzel vakit geçirebilirsiniz burada ailenizle birlikte. Gerçekten yeşilliğin içerisinde çok güzel suyla iç içe, kızlarımla beraber yine onlar yukarıda yüzüyorlar. Arada bir böyle bentler yapılmış, havuzlar oluşturulmuş çocuklar için çok güzel yüzme alanları da yapılmış. Herkesi buraya bekleriz, tavsiye ederiz. Eşe dosta da güzel vakit geçirilecek yerler bunlar. Peki, görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.